TÜİK verilerine göre Aydın boşanmada 6. sırada. Türkiye'de boşanmada 6. sırada. Aydın'da İşkur kayıtlı işsiz sayısı TÜİK verilerine göre %19.1, gerçek işsizlik rakamlarına göre bu oran %30'un üzerinde. Yani her 3 gençten birisi işsiz. Aydın artık göç veriyor. Aydın nereye gidiyor gençlerimiz? Büyük şehirlere gidiyor. İş bulamıyor. 2004 yılında gayri safi milli hasılada 25. sırada yer alırken en son verilere göre 39. sıradayız arkadaşlar. 39. sırada. Şöyle bir burada bir şey göstermek istiyorum size. Tablo göstermek istiyorum. Gayri safi de dolar üzerinden Türkiye'de 12.800 dolar <clears throat> milli gelir. Aydın'da ise arkadaşlar 7.500 dolar. Çevre ilçe illere bakıyoruz. İzmir 13.200, Muğla 11.200, Denizli 9.400, Uşak 8.800, Kütahya 8.400, Balıkesir 9.000 dolar. Düşünebiliyor musunuz? Ege'de sadece gayri safi milli hasıladan aldığımız pay açısından sadece Afyon'u geçiyoruz arkadaşlar. Ege'de bütün illerde sadece Afyon'u geçiyoruz. İşte iktidarın Aydın'a 22 yılda verdiği sonuç bu. Devlet yatırımlarında 77. sıradayız. Gayri safi milli hasıladan aldığımız pay ise Ege'de sadece Afyon'u geçen bir haldeyiz benzer illerde. Değerli arkadaşlar, bunlar gerçek veri, bunlar TÜİK verileri. Bakıyorum Aydın'da intihar oranı en yüksek 5. il arkadaşlar. Aydın'da vatandaşlarımız mutluluk sıralamasında 55. sırada. Türkiye ortalamasının 2 katı intihar burada Aydın'da gerçekleşiyor. 2023 yılında il genelinde 77 kişi, 77 vatandaşımız Aydın'da hemşerimiz intihar etmiş. Ve Aydın'ın en büyük sorunlarından birisi de suç işleme oranları. Aydın Türkiye'de suç işleme oranlarında birinci il. Bunu sadece siz, yani vatandaş çok hakkını arıyor, bir şey olunca gidiyor savcılığa müracaat ediyor olarak anlamamalısınız. Manisa, Denizli, Muğla benzer illere göre değerlendirildiği zaman Aydın birinci sırada. Arkadaşlar Aydın'da en büyük bir halk sağlığı sorunu var. Uyuşturucu. Defalarca söyledik. Önceki dönemdeki İçişleri Bakanı'nın geçen dönemde mecliste milletvekili olarak defalarca meclis kürsüsünde Türkiye uyuşturucu merkezi haline geldi diye bas bas bağırdık. Hayır dediler, hayır dediler. Geldiğimiz noktaya bakın şu anda. Aydın'da geçen 2023'te yakalanan Türkiye genelinde 2023'te ele geçirilen metamfetamin miktarı 16 ton arkadaşlar Türkiye genelinde 2023'te. Ama ilginçtir, bunun 9.7 tonu nerede yakalanmış? Aydın'da yakalanmış. Çok ilginç. 16 ton tüm Türkiye'de yakalanan bu uyuşturucu metamfetamin 9.7'si Aydın'da yakalanıyor. İçişleri Bakanı geçen gün geldi, Cuma günü geldi. Ne yapmaya geldi buraya? AK Parti il binasına gitti. Ondan sonra valiliğe gitti. Ya buraya geldin, ne açıklama yapacaksın? Birinci soru şu: Aydın neden suç oranlarında birinci il? İkinci soru şu: Uyuşturucu kullanımı ve yakalama açısından Aydın neden birinci sırada? Aydın'da artık uyuşturucu kullanımı okullarda 8 yaşına indi arkadaşlar. Bu bağımlılık, yoksulluk, eğitim sistemindeki sorunlardan ayrı düşünülemez tabii ki. Ama artık uyuşturucu hem Aydın için hem Türkiye için bir halk sağlığı sorunu haline geldi. Sokaklara bakın, parklara bakın, okullara bakın. Bunu mutlaka çözmemiz gerekiyor. Yani bunu Adalet Bakanı'nın açıkladığı gibi 4 tane ilde ayrı bir düzenleme yapıyoruz. Rehabilitasyon merkezleri kuruyoruz cezaevlerinde diye açıklamayla bu işler çözülemez. Eğitim sorunu. Eğitimden başlayacaksınız. Yoksulluk sorunu. Sağlık sorunu. Bunun mutlaka çözülmesi lazım.